Duygumu nasıl dışarı aktarabilirim? Yani benim derdim o. Duyguyu ben form haline getirmeye çalışıyorum. Herkesin gittiği yoldan gittim. Belki sürü psikolojisi içerisinde. Ve ekonomi okudum. Daha sonra tabii ki yetmedi bu bana ve sanat alanında meslek olarak yapmaya karar verdim. Ya bu 2016 senesinde durmadan her yerde bombalar patlıyordu ve ben aslında biraz kötü hissediyordum kendimi. Ve durmadan işte şehit haberleri geliyordu, böyle belirsiz işte ne olacak vesaire. Bunların hepsi bende bayağı bir sıkıntılı bir durum yaratıyordu. Şehit, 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 şehit haberleri ve ben şehit kelimesini yazmaya başladım. Kelimelere yoğunlaşmam oradan sonra olmuştu. O aslında kötü hissetmek dediğinizin arkasında bir sürü gerçek duygu var. Acı, hüsran, çaresizlik gibi. Hepimiz diyordu, herkes diyordu, kendim de öyle. Ve bir an fark ettim ki ben aslında herkes derken sadece çevremdekilerden bahsediyorum. Yani bu sevgi diyorsunuz ama sevgi bile, yani bundan bahsederken bile aynı kavramdan bahsetmediğimizi düşünüyordum. Ya hepimiz kendi gerçekliğimizi yaratıyoruz ve kendi penceremizden dünyaya bakıyoruz ve bu gerçeklik de aslında kelimelere yüklediğimiz anlamlardan. Kelimeler şöyle önemli, duygularımızı tetikliyor, o duygular da hareketlerimizi tetikliyor.
İletişim kurmanın ne kadar zor olduğunu en sonunda anladım diyebilirim. Çünkü ben içimde bir duygu ve düşünceyle kelimeyi düşünüyorum ve karşı tarafa aktarmak üzere bunu söylüyorum. Karşı taraf o kelimeyi duyuyor, o kelime onda bir sürü bambaşka şey çağrıştırıyor. İlk zihinde, sonra içinde. Dolayısıyla o kadar zor ki iletişim kurmak ve birlikte anlaşmak. Bizim bir arada daha güzel yaşayabilmemiz için ortak aynı anlamlar üzerinde mutabık kalmamız da demeyeceğim aslında. Benzeri pencerelerden bakmamız, benzeri anlamlar yüklememiz gerekiyormuş gibi geliyor. İlk başladığımda dışarıdan duyduğum kelimelerdi. Yani çokça duyduğum, durmadan söylenen kelimelerdi. Pandemi sürecinde işte pandemi kelimesi benim gerçekten hiç günlük hayatımda olmayan bir kelimeydi. Ya da karantina. Hayatıma yeni giren kelimeleri toplamaya başladım. Ya da ne bileyim belirsizlik. Evet, belirsizlik hep üzerinde düşündüğümüz bir kavram. Hiç pandemi dönemindeki kadar o belirsizliği yaşamamıştım. Dolayısıyla belirsizlik hemen girdi benim listeme.
Bu kelimelerde herkesin bir kelime dikkatini çekiyor. Ben birliği gördüm, başka biri demokrasiyi görmüştü, işte kadını gördü, biri tecavüzü görmüştü. Ve şeyi konuşmaya başladılar kendi aralarında. Kim neyi dikkatini çekiyorsa onu mu görüyor acaba? Facebook arkadaşlarımın isimlerini ve soyadlarının baş harfini kare kodla yazdım. Oradaki dolayısıyla her bir parça başka bir kişinin kimliği diyeyim. Bütün sosyal medyada biz, evet ben Merve'yim belki ama o sistemler için aslında 1, 2, 3, 8, 7 denen bir kodum. Acaba bu dönemde daha çok veri haline mi geliyoruz? Yani insan olma özelliğimiz nedir? Hangi fontu kullanmalıyım çıktı alırken diye düşünmüştüm. Sonra bütün gazetelerde kullanılan, yani herkesin kullandığı diyeyim, fontun Times New Roman olduğuna karar verdim. Bu mülteci olayları vardı, şehit haberleri gene gelmeye başlamıştı. Ve bütün medyada bunlar bir sayı olarak işte bugün 100 mülteci şöyle oldu, işte X sayıda şehit verdik gibi hep böyle bir sayıdan bahsediliyordu ve ben bunlardan ruhsal olarak çok etkileniyordum. Bu süreçte de oraya bir de vefat sayılarını ekledim. Çünkü bu sefer de kaç kişi vefat etti, kaç tane entübe kişi var, onlar sayılmaya başladı. Bazen şeyi yani unutuyoruz gibi geliyor hani bunlar bir insan, kişi, can. Bütün bu olaylarla ben tekrardan tekrardan yaratılıyorum. Benim asıl içselleştirmediğim hiçbir şey yok. Yani dışarıdan topluma bakıyor değilim.
Tek başına ayrılar ama birleştiğinde bambaşka bir form. Yani aynı bu ben gibi bana biriyle iletişimde bulunduğum zaman o bana bir şey katıyor ya da dış dünya diyeyim ve yeni bir ben oluşuyor. Kelimelere bugün takılıyorum. Ben aslında algı, yani içeriyle dışarı arasındaki ritmi yakalayabilmek. Bu kadar net konuşabilip, kendimi ifade edebiliyor olsaydım bunları yapmazdım herhalde, bilmiyorum.